L G S iki bin yirmi altı tayfa. üç haftayı geride bıraktık ve alışma döneminde sizi beş tane madde bekliyor. Evet. Birincisi, yeni sorumluluklar eklendi. Sınav dönemi başladı. İkincisi ise ders yükümlülüğü arttı. Çünkü konular biraz yoğun. Üçüncüsü, zaman yönetimini çok iyi halletmen lazım. Dördüncüsü, sınavın bir psikolojik hazırlık olduğunu unutmamamız gerekiyor. Beşincisi ve bence en önemlisi aile desteği. Peki bu alışma döneminde ne yapmamız gerekiyor? Bir kere yoğun bir tempo ile ders çalışmaya başlamayın. Belirli bir rutinde, e, gün gün arttırarak devam edin. İkincisi ise tekrar. Türkçe, fen bilgisi, inkılap ve İngilizce gibi dersler tekrar ister. Tekrar etmezseniz unutursunuz. Sonra yine bu dönemde okulda birçok konuyu halledebilirsiniz. Ve her hafta deneme sınavı yapmaktansa ilk başlarda iki üç haftada bir deneme sınavı ile devam etmeniz bilginin birikimini ölçmek açısından daha sağlıklıdır. Ve spora, hobilere, müziğe vakit ayırmayı unutmuyoruz. Kendimize ait bir vakit zamanımız olacak ki stres ve kaygıyla baş edebilelim. Başarılar!